Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Lan Kudur, utanmıyor mu genç bayanı rahatsız etmeye? Lan terbiye konuş yanımda bayan var. Lan Terbiyesiz senin ağzını sikerim. Kimsin lan sen? Köşe atma. Sana Kürşat ne Abim! Kürşat, Kürşat, Kürşat abi. Sikerim Kuş, abi. abine, Kimsin oğlum sen? Abi sen çok yanlış anladın beni. Sikerim yanlışını, kimsin oğlum sen? İlk kez bana vereyim mi abi? Sikerim. Sen anan amına koruma. Nasıl abi? Ana, anan, anan. ana, ana. Annemi? Anani. Ha öyle diyorsun abi. Tabi etse geliyorum. Otur bir kötüne sokacağım. Anladım. Bekle ha. Tabi abi. Atıyorum. Amca. Şehrimin içinde koptu kıyamet Gene olay var hani koş mu goz Belki bir gün bize de doğacak o güneş Ne olacak sonum bana bir akıl ver Amcalar retim esas çalar Sireni az çalar ayağın ablalar ele kalçalar Bıyığı uzatmış kezmanım geli Çok özlemişim ula ağzı boz koku Caddede podyumda ayağın ablalar Nike adidas puma sözde kızlara ha Bıçağı var oğlum bizi vurmasınlar Gül aklım bir la sakın çaktırma Şu tipine bak lan uy burada de. Allah'ım vermesin düşmanıma bile Parlıyor fosforu şekiller tayvan Hele bir sarılışı var inan ki hayvan Al bir duman sonra neşe bizimle Köşede bekliyor lan o ayan abiler Tipleri kes go bakışlar fena Evlat olsa sevilmez la bunlar Sesimi duydular sireni yaktılar Vala geliyorlar mı oradalar Aha duydular yat yere yat yat Oho gene mi amcalar? Atmalı koşun ayaklar durmasın Paket olana çok ve kurtulana huzur Başladım maraton arkada Hocalar yakalayana gazoz burası bazılar mugo maç yapak hadi bonza Kaybeden paketi alıp getirsin Üç korner bir duman hap atlayam. Kim tutar beni ve bir topa vuramıyor Kimse sanmasın başı boşu zani Kimisi tekstilci kimisi torbacı Çok paket olduk öğrendik yolları Kim sorarsa Mugo ekmek parası Evçi tipçi zamane Lebabu eda değil Lugi yerim katiyam vi derde dünyayı Al şu heyi ve amma ne Ve akıl ne kere <laughs> ne mir mir bine, Babu kıyamete Hokus pokus puf bir varız bir yokuz Bir kapat bir nefes sonra gidiyoruz Vermalı çözmalı sarmalı yakmalı Almalı dönmalı vurmalı bayıldı Amacınız ne şey yapıştır keşe Hayat felsefeniz oldu hey şane Tribine bin mi goyut hapı gün Beni dinle ve gül paket olma küçük Ben yazdıkça deli dolu şehrimi Çoğu sevdi bu rap denen o illeti Benle güzel mi go benle özel Deli çöz bir fişe ya da sus da düşey Kafamı kovalama kendini oyalama Bir o yana bir bu yana bir dumana Bayılana yok sigara ve de bok sigara Yaramaz bu sana çünkü boşsun aga Farklı deli ben bu şehrimin dili Yazdıkça bir çoğu sevdi beni Rap denince akla gelen bu kişi Bir çoğu insanın kahkaha sebebi Sesimi duydular, sireni yaktılar Vala geliyorlar, MUGA ordalar Aha duydular, yat yere yat yat Oho, gene amcalar? <laughs> Evçi tipçi zamane Leva bu eda değil Uci gelim katıya Vider de dünyayı Evçi ve eman edini Ve atıl ve kelecin Bine mirmir mir, bine cün, Babu kıyamete Satır Records Burası Bağcılar Nihat <laughs> Nihat Güven